Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi gururla, haklı bir gururla karşınıza çıkıyorum. Haziran'ın ortasında başlattığımız, belki de senin katıldığın, belki de şu anda yeni izlediğin hani TYT oynatma listesinden bahsedeceğim. 266 video sürdü arkadaşlar. 266 şurada göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle benim şuradaki sırıtan fotoğrafımın altında şurada baktığınız zaman 266 video gözüküyor. Haberiniz olsun. Yani tamamladık. İncik cincik her şey incelendi. TYT kampından bir parça bahsetmek istiyorum böyle. Şu iki kitapla çalıştık yani böyle. Yani çok da güzel oldu. Bu iki kitabın PDF'lerini, pardon şunun PDF'lerini koyduk. Bunun PDF'leri yoktu. Ama ben PDF ile çalışan arkadaşlarıma tekrar sesleniyorum. Bunların çıktılarıyla uğraşacağınıza, bunlarla zaman kaybedeceğinize, PDF çıktılarına yani ayıracağınız bütçeden çok daha ucuza, şu anki piyasaya göre büyük ihtimalle %50 indirimle bu kitaplara sahip olabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bakarsınız diyorum. Şimdi o TYT kısmını çok çabuk geçtikten sonra şöyle bir gösterelim. Evet. Şimdi burada mavi gözüküyor ya kitap. Ama bu da mavi zannetmeyin. Bu aslında yeşil ama yani arka planda tabii ki de yani yeşil ekran olduğu için bu kitabın yeşili gözükmüyor. Bu arkadaşlar yeni nesil AYT yazıyor. Bakın şurada. Yeni nesil AYT yazıyor. Bu da kırmızı kitabımız. AYT kampının kitaplarıdır bunlar. Tamam mı? Yani tekrar söylüyorum. Tabii kalınlıklar da ona göre. Yani böyle gayet güzel kitaplar. Bunların daha sonra dilerseniz tanıtımını çekerim. Burada olmayan arkadaşlar buradadır ya da tam tersidir. Mesela bu kitap çok özenle hazırlanmış, deneme tadında bir kitaptır. Yani ben buradan 14'er 14'er çekerim soruları, deneme yaparım. O kadar iddialı konuşuyorum. Burada da konu anlatımı son müfredata göre detaylı bir şekilde yapılmıştır. Ve ben pazartesi günü aynı daha önce söylediğim gibi programı başlatıyorum. Tüm videolar hazır. İsteyene kitapları hazır. Tekrar söylüyorum, videonun açıklama kısmında yani mail adresimiz var. umutoncul@gmail.com, oraya yazarak bilgi alabilirsiniz. Yok ben PDF ile idare edeceğim diyorsan yani sonuçta sana bir şey demiyorum. Bunun PDF'sini koymaya devam edeceğim. Ama bunun PDF'si yok arkadaşlar, onu belirteyim. Yani en güzeli rengarenk kitapla çalışmaktır. Şöyle şimdi şöyle bir açtığımızda rengarenk kitapla bunların daha sonra tanıtımını çekebiliriz. Çalışmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi AYT kampımızda ne yapacağız? Şimdi KYT kampının tabii ki de siz de kabul ederseniz iki ayağı var. Birincisi 11. sınıfla başlayan vektörler, bağıl hareket falan filan diye giden bir ayağı var. Bir de tabii sen eğer 12. sınıfsan bir yandan AYT'yi halletmeye çalışıp bir yandan da 12'nin konularını sonuçta çözümlemeye çalışıyorsun ya. Onun için ben AYT kampında iki koldan ilerleyeceğim. Hem 12. sınıf olup ya da mezun olup Sınava hazırlananları yani küstürmeyeceğiz. Hem de 11. sınıflarımızı aynı şekilde küstürmeyeceğiz. İki koldan ilerleyeceğiz arkadaşlar ve bu pazartesi kampımız başlıyor. Size tavsiyem kitaplarla beraber çalışın. Kitaplarla beraber çalışmanız sizin zamanınızın yani daha fazla size kalmasını sağlar. Ayrıca bazen arkadaşlarım şunu düşünüyorlar. Ben PDF'yi ucuza, hayır, PDF'yi, fotokopiyi ucuza getiremezsin. Ben şu anda piyasada kitapların ortalama fiyatlarını biliyorum ve sana ısrar ediyorum. Diyorum ki bu kitapları %50 indirimle alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim ve kargosu da bize ait. Biz gönderiyoruz. Sana sadece ders çalışmak kalıyor. Hadi karar ver bakalım. Kimle devam edeceksin? Hadi git bak bakalım. Kimin TYT oynatma listesi 266 video. Burada da son noktayı koyarım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyenler için. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.